Herkes kendisi için bir dakikalık bir tefekkür. Rabbim hepimizi korusun ama şöyle bir şey oldu. Tam olduk dünyada günahlara, ortamlara aktık, kop kop koptuk. Her şey güzeldi abi, uçtuk. Eğlendik yani. Hakikaten dünyanın tadını çıkardık. Sonra Azrail Aleyhisselam geldi, hadi bakalım hatta gidiyoruz dedi. Ve bizim için acı dolu yolculuk başladı. Korkunç bir kabir, sonrasında acı dolu bir mahşer ve şimdi akılları yerinden oynatacak olan korkunç bir cehennem. Buraya kadar getirildin, şimdi artık şu kesinleşti. Bundan sonra senin için ölmek yok, acı, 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 cehennem var. Ve oraya doğru sevk ediliyorsun. Şimdi ön tarafından gruplar halinde insanlar, topluluklar halinde kenardan, uçurumun kenarından sürekli ateşin içerisine sallanıyorlar. İçeriye düşen insan koskoca bedeni büyütülüyor ve yere düştüğü zaman da ilk parçalanmaktan kaynaklı kan ve irin çıkıyor. Kan ve irin nehirleri oluşuyor. Oradan susuzluğundan içenlerin içleri parçalanıyor. Korkunç bir sahne var. Ve sen o sahnenin dibine doğru getirildin, getirildin, getirildin. Şimdi sıra sana doğru geldi. Yalvarıyorsun, bağırıyorsun. Ne olur Allah'ım, ne olur, hayır istemiyorum. Lütfen bir fırsat daha. Rabbirciun, Rabbirciun. Ne olur Rabbi beni çevir. Lealli amelu salihan fîmâ teraktu. Bıraktığım tüm salih ameller bir tane olsun, bir salih amel işleyeyim. Ne olur Allah'ım. Kella, hayır deniyor ama tam o anda kolundan biri tutuverdi. Dur, ne bağırıyorsun? Ne olur bir fırsat. Peki sana bir fırsat verilecek ama şöyle bir fırsat. Dünyaya döneceksin. 100 yıl yaşayacaksın. 100 yıl boyunca yerin altında bir madende kazı yapacaksın. Güneş görmeyeceksin. Günde bir ekmek verilecek. Bununla yaşayacaksın. 100 yıl boyunca sabahtan akşama kazı yapacak. Bir ekmekle yaşayacak. Hiç güneş görmeyecek. Ve sonra 100 yıl sonra tekrar ölecek. Ve bu cehennemden kurtulmuş olarak cennete gideceksin. Kim kabul eder bunu? Kabul etmeyecek var mı? Ay yavrum be. Takla. Peki şu anda bizden böyle bir şey isteyen var mı? Ha? Oraya mı gitmemiz gelmemiz gerekiyor? Tam oradan mı dönmüş olmamız gerekiyor yani? Ha? Bak güneşin altındayız. Bak ekmeğimize karışan var mı? Her şeyi yiyip içebiliyoruz. Bir tek haramlar bize zarar vereceklerden kaçın. Bu kadar ya. Bu kadar. O sahneyi yaşadığımızı düşünelim lütfen. Allah muhafaza. O sahneyi yaşadığımızı düşünelim. Bak bize bir daha fırsat verin. Hem de yerin altında değiliz. Elhamdülillah. Ama işte kella ayet diyor ki asla kimseye böyle bir fırsat verilmeyecek.